Güzel Elhamdülillah. Maşallah. Maşallah. Bak bana çok güzel bir tane altın sen mı? Gözünü böyle kapat. Gözünü böyle kapat. Sen gerçekten yiğitmişsin yiğit. Yiğit. Yanında başka kimse var mı abisi? Şey. Bir dakika bir konuşun yanında başka kim var? Abi. Tamam. Abi başka var mı? Abi. Abi başladığında abin abinin üstünde Şey vardı herhalde? Tamam. tamam. Şuraya Şuraya abi ses veremiyordu. Abi sesini aç. ben babamın gelin yanına gitmeye çalıştım. Tamam. Giremedim. Aferin gideyim. Abi yerim Aferin gideyim. Abi de kurtardı. Abi. Sesistir. Sesistir mi kardeşim? Verdik şuna yarım kilo yarım Abi, su istedi mi senden? Kardeş. Bir dakika abi, göremiyorum ama. Muhammed abi, Bey. Göremiyorum. Pastacım bomba. Allah'ıma şükürler olsun. Elhamdülillah. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Allah Nereden adımı duysa evet, Muhammed abi evet, diye seslendi. Allah'ım sana şükür evet, olsun. Yiğit, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Evet, Sımsıkı seni evet, kaldıracağız, evet, bekleyin. Evet. Bekleyin, abi, bekleyin. hayır. Yiğit, evet, Arkadaşlar evet. burası yıkılma...